Türk Ocakları kuruluş mazisi itibariyle baktığımızda üç temel hedefe yürüyordu. Birincisi dağılmakta olan bir imparatorluktan ulus devlete geçiş sürecini yönetmek. İkincisi emperyalizme karşı bir milli şuur uyandırabilmek. Üçüncüsü de Cumhuriyet'in modernleşme inkılaplarını devam ettirebilmek ve emniyet altına alabilmek. Şimdi bu üç özellik aslında Türk Ocakları'nın aksiyoner bir tutum almasını zaruri kılmıştı. Yani Türk Ocakları'nı o dönemde belirleyen en önemli yöntem, usul, metot, tavır aksiyoner oluşuydu. Bu aslında çok belirleyici bir özelliktir, belirgin bir özelliktir. Çünkü aksiyoner olmak demek hem sahada hem mecliste hem de işte yer yer entelektüel salonlarda faaliyet gösterebilmenizin önünü açar. Fakat bu tutumun ne yazık ki bugün benzer şekilde devam etmediğini görüyoruz. Devam etmesi tabii ki aynı şekilde belki mümkün olmayabilir. Çünkü zaman değişti, mekan değişti, koşullar değişti ama en azından Türk Ocakları'nın dün ile bugününü kıyasladığımızda bence en önemli farklardan birisi Türk Ocakları'nın bugün aksiyoner olma özelliğini kaybetmiş olmasıdır. Şimdi o dün, mazi dediğimiz şey aksiyonerlikle malul bir şey. Ve bu aksiyonerlik aslına bakarsanız Türk Ocakları'nı politik olanın da içerisine çekiyor. Yani siyasal olanın. Siyasal olan ne demek? Politik olan ne demek? Yani hayatın insan ilişkileriyle doğan toplumsal tüm sorunlarımızı ve bunun çözüm önerilerini ilgilendiren tüm olgular ve olaylar, meseleler ve hadiseler demek. Şimdi siz siyasal olanın, politik olanın içinde oluyorsunuz. Fakat aktüel siyasetin dışında kalabilirsiniz. Bu bir tercih. Türk Ocakları da kuruluşunda bunu bir irade olarak göstermişti. Yani işte gerek İttihat Terakki'ye gerek Cumhuriyet Halk Fırkası'na mesafe koymayı, aktüel siyasetin içine doğrudan dahil olmamayı bir şiar olarak kendine belirlemişti. Her ne kadar arada tavizler olsa da. Fakat politik olanın ve siyasal olanın içindeydi. Ne demek bu? Yani insanların, milletin, ahalinin sorunlarını, değil mi? Yani dilini, kültürünü, ekonomisini, idaresini, efendime söyleyeyim mimarisini, işte hukukunu, demokrasisini, otokrasisini, meşrutiyetini her neyse bunların hepsiyle ilgili bir tavır sahibiydi. Aslında bugün yine bir mukayese yapacak olursak Türk Ocakları'nın bence kaybettiği ikinci şey de budur. Türk Ocakları bugün evet aktüel siyasetin dışındadır. Olması gereken tavır budur, doğrudur. Fakat Türk Ocakları aynı zamanda siyasal olanın, politik olanın da dışına çıkmış durumda. Yani ülkede mülteci sorunu var, ekonomik kriz var, terör sorunu var, hukuk probleminiz var, demokrasi probleminiz var. Bunlar çok temel problemler. Refah probleminiz var. Bunlar çok temel problemler. Bunlar aslında siyasalın alanı. Fakat Türk Ocakları bu siyasal olanın içerisinde de ne yazık ki pasif bir takım işte bildiriler yayınlayarak, pasif tutumlar alarak süreci geçiştirmeye çalışıyor. Dünle bugünü ayıran en önemli farklardan biri de budur. Yani birincisi aksiyonerliğini kaybetmesi ise ikincisi siyasal olanın dışına çıkmış olmasıdır. Burada aktüel siyaseti kastetmediğimi de tekrar belirteyim.